Diyor ki Habibim ya Muhammed, halbuki sana ne bildiriyor ki belki o günahlardan temizlenecekti veya nasihat alacak, bu nasihat kendisine fayda verecek. Yani neden yüzünüzü ekşittiniz? Size de bugün bu ayet-i kerime hitap edip durmaktadır. Siz bilgilisiniz. Siz Allah'ın has kulusunuz, sevgili kulusunuz. Hiçbir ilim ve irfaniyetten yoksun olan, hak vakati görmeyen ama gelir. Yani amalık biliyorsunuz bir gözün görmeyişi vardır. Bir de tamamen hak ve hakikattan haberdar olmayan kişilerin de amalığı vardır. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir kişi size gelse neden yüzünüzü ekşitiyorsunuz? Neden ona kucağınızı açmıyorsunuz? Ne yaptı ki size o? Belki ilim irfaniyet öğrenmeye geliyor. Sizden Cenab-ı Hakk'ın mevcudiyeti, Allah nerededir? Şu anda nerede bulunuyor? Bunun hakkında hiçbir bilgisi yok. Sen bu bilgiye sahipsin. Biliyorsun. Ama onu hafife alıyorsun ve yüzünü ekşitiyorsun. O gün iki can serverinde bu böyle bir olay olmuş ki bugün bizler de aynı olayla karşılaşırsak biz de aynı olayı yapmayalım için bize ikazdır bu ayet-i kerime. Ekşitme. Abese yapma. Yani yüzünü ekşitme. Onu reddetme. Ona soğuk davranma. Bir ilim irfaniyet öğrenmeye gelen bir kardeşimiz senden hakikaten istifade etmek istiyorsa hay hay buyur kardeşim. Ve ona yakınlık göster ve kucak aç. Senden istifade etmek istiyorsa elinden gelen faydayı ona göster diyor. Tekrar okuyorum bu ayeti. Habibim ya Muhammed. Tabi bu tefsircinin ifadesi. Halbuki sana o ne bildiriyor ki? Belki o günahlardan temizlenecekti de veya nasihat alacaktı da bu nasihat kendisine fayda verecek. Nasihat etti ona. Ona da fayda sağlayacak belki de o. Niye ekşitiyorsun? Niye uzaklaşıyorsun kendini ondan? Diyor. Servetinin gururuyla kendisine imana muhtaç görmeyen kimseye gelince, servetinin gururuyla kendisini, yani varlık sahibi, gururlu, kibirli. Şimdi servet biliyorsunuz bir manevi yöndeki olan, kendisinde ilim irfaniyet var diyen kişiler de gururlu, kibirli olabilir. Bir de maddi yönde servet sahipleri olanlar da gururlu, kibirli olabilir.
Zenginlikten dolayı kibirler.
Zenginlik, maddi zenginlikler olabilir.
Yalnız zenginlik almıyorum ben. Çünkü ilim, irfaniyet zenginliği de varsa bir kişide, o henüz nefsini ıslah etmemişse o ilim, irfaniyet onda benlik meydana getirir. O da zenginlik. Halbuki o kişi ilmin, irfaniyetinin ve kemalatının zengini olan Allah'ı bilmiş olsaydı kendisine nispet etmezdi. Bak her sohbette biz ne diyoruz? Bizim ilmimiz, irfaniyetimiz yok. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi lazım. Bütün ilim, irfaniyet Cenab-ı Hakk'ındır. Bütün Muhammed kemalat mazharlarından bizleri irşad eden, bizleri sohbet eden Cenab-ı Hakk'ın bizzat kendisidir. Onun için ey salikler, sizler de Cenab-ı Hakk'ı dinliyormuş gibi dinleyin. Ve o kamilin dilinden benim ihtiyacımı veren Cenab-ı Hak'tır deyin. Ahmet biliyor, Ahmet anlatıyor, Ahmet benim ihtiyacımı veriyor demeyin diye tekrar tekrar altını çiziyoruz. Öyle değil mi? Bu. İşte onun için bu servet, bir maddi yöndeki serveti olanlar, bir de ilmi olanlar kendilerine nispet ettikleri müddetçe o serveti de, o ilmi de bunlar kendilerine göre bir gurur kibir içerisindedirler. İmana muhtaç görmeyen kimseye gelince, işte sen imana gelir de İslam'ı kuvvet verir mi diye ona yönelirsin. Ona yönel. Halbuki onun kendi gururuyla temizlenmemesinden senin üzerine bir şey yoktur. O temizlenmemişse bugüne kadar herhangi bir irfaniyet veya herhangi bir şey yoksa, ister ilim varlığı olsun, isterse maddi varlığı olsun, yoksa sana zarar yok o kişinin. Niye ondan uzaklaşıyorsun diyor. Fakat koşarak ve Allah'tan korkarak o sana gelen kimseye gelince, koşarak ve korkarak sana gelen kimseye gelince, sen onu bırakıp imana gelmeyecek başkasıyla oyalanırsın. Fakat koşarak ve Allah'tan korkarak o sana gelen kimseye gelince, Ahmet'ten bahsediyor.
O amadan bahsediyor.
Sana gelmiş o kişi şey yaparak. Gelince sen onu bırakıp imana gelmeyecek başkasıyla oyalanıyorsun. Yani ona ilgi göstermiyorsun da başkasıyla ilgileniyorsun diyor.
Evet, zengin ve kibirli olanlarla ilgileniyor.
He.
Toplumun ileri gelenler.
He.
Onları ikna ederek İslam'ı yaymayı düşünüyor Efendimiz. Önde gelenleri.
He.
Kazanırsam diyor, topluma yayarım diyor.
He. Öyle diyor. Zenginlerle ilgileniyor. Fakat amayla ilgilenmiyor.
Onlarla ilgileniyor.
Fakirle ilgilenmiyor.
Hatta benim şu anda bunları ikna etmem engel oldu. Araya girdi diyor, bizi ekşitiyor yani.
Ekşitmiş. Evet. Hayır, böyle yapma. Çünkü bunlar da ayetler bir nasihattır. Ayet dili demektir. Bu ayetler nasihat. Hayır. Böyle yapma diyor. İkaz ediyor. Yani dolayısıyla Peygamber Efendimizin ismi içerisinden bizleri ikaz ediyor yani günümüzde. Yani bugün bize ikaz etmektedir.
Artık dileyen ondan nasihat alır. Bu Kur'an levh-i mahfuzda şerefli tutulmuş, semada yükseltilmiş tertemiz sayfelerdir. Yerli itaatkar yazıcı meleklerin elleriyle yazılmıştır. Eyvallah. Kahrolası o münkir insan ne nankördür. Münkirler nankördür diyor. Allah onu hangi şeyden yarattı? Bir nutfeden, hakir bir sudan süzülmüş hülasadan. Onu yaratan da ona bir hayat takdir etti. Yani bir damla suyun içerisindeki olan bütün sırrından açığa çıktı. Yaratmak burada başka bir varlığın bir başka varlık halinde yaratması değil, bir çekirdeğin içerisinden nasıl ağacın meydana geldiği gibi bir nükte sudan, yani bir meniden insanın bütün teferruatının o suyun içerisinde olduğundan mütevellit onun zuhurata gelmesi şekline yaratılma diyelim. Onu öyle bilelim. Yoksa bir varlığın diğer bir varlığı yaratma şeklinde değil. Bir Ford fabrikasının bir araba imal etmesi gibi değil.
Bir potansiyel açığa çıkıyor şimdi benim.
Gizlilikten açığa çıkıyor. Batından açığa çıkıyor. Siretten surete tecelli ediyor demektir bu. Sonra da ona karından çıkma yolunu ona kolaylaştırdı. Cenab-ı Allah tabi burada bir insanın şeysini anne rahmine düşen bir şeyin orada diyor Cenab-ı Allah onu geliştirdi ve oradan da diyor dışarıya, dünyaya çıkmasına kolaylık sağladı. Sonra onu öldürdü de kabre koydu. Sonra dilediği zaman ona tekrar diriltti. Hayır, insan Rabbinizin kendisine emrettiğini tam olarak yerine getirmedi. Şimdi o insan yiyeceğine bir baksın. Şüphesiz ki biz suyu buluttan bol bol döktük. Sonra yeri bitkiyle güzelce yerdik. Böylece orada size bir ve hayvanlarınıza bir fayda olmak üzere ekinler üzere üzüm bağları, yoncalar, zeytinlikler, hurmalıklar, iri ve sık ağaçlar, bahçeler, meyveler ve çayırlar bitirdik. Derken kulakları sağır eden o şiddetli gurur suda ikinci üfürülüş geldiği zaman demiş ve böylece devam ediyor. Şuraya bitirelim. O gün kişi kardeşinden, anasından, babasından, eşinden ve oğullarından kaçar. O gün onlardan her bir kişinin kendine yaratacak bir iş vardır. O gün öyle yüzler vardır ki parlaktır, güleçtir, sevinçlidir. Yine o gün bir takım yüzler de vardır ki üzerleri tozludur, onları bir karanlık kaplar. İşte onlar kafirlerin, facirlerin ta kendileridir. Şimdi bu ayet-i kerimede bize şu ikaz ediliyor.
Abese kişinin sevmediği kişiye, ilgi göstermediği kişiye yüzünün ekşitmesinden ibaret olduğu ve hakikaten tabi o zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'i yaymak için iyi niyetiyle zenginlere, varlık sahiplerine biraz ilgi gösterip bunlarla İslamiyet'i yaymayı arzu etme bir hissiyle hareket ettiğinde bu arada fakir veya ama olan kişi geldiğinde onlara fazla ilgi göstermemiş. Bunun ikazını yapıyor. Şimdi biz bugün aynı durumla karşı karşıyayız. Bize ikaz ediliyor. Herhangi bir hak ve hakikate talip olan kişilere yüzünü çevirme. Yüzünü ekşitme. Gel bunlara olan samimi davranışın, onlara elinden gelebilecek faydan varsa onlara mutlaka yakınlık göstererek faydalandırmaya özen göster. Ey insanoğlu! Sen bir damla sudan meydana gelmiş bir kişisin. Bakın insanoğlunun evveliyatını sayıyor bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah. Yani gururun, kibirin veyahut da Ahmet'i ayrı, Mehmet'i ayrı görmekteki kastın nedir ki senin? Sen nesin? Diye bir noktada tokatlıyor yani kulunu Cenab-ı Allah. Haddini bil. Sen bir damla sudan meydana gelmişsin. Allah o damlanın içerisinde öyle büyük bir yaratıcılık yaptı ki anne rahmine düşürdü. Anne rahminde geliştirdi, teşekkül ettirdi. Seni namütenayi lütuflara mazhar kıldı. Ondan sonra da dünyaya getirdi. Bunları yapan kimdir? Düşündün mü? Senin aslın neydi? Bir damla su. Seni bu hale getiren kimdi? Cenab-ı Hak. Niye güveniyorsun? Niye hala yüzünü ekşitiyorsun? Niye Cenab-ı Allah'ın gönderdiği bir amaya veya bir garip olan kişiye kucağını açmıyorsun? Ona ilgi göstermiyorsun? Dercesine bize ikaz yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla da siz de böylece bir yaşantı içerisinde kendi aslınızı unutmayın ve karşıdaki kişi varlık sahibiymiş değilmiş. Bunu ayrım yapma. O amaymış, bilgisizmiş, cahilmiş deme. Cenab-ı Allah isterse biz efal mertebesinde bile isterse diyoruz o karşımızdaki kişi Allah hidayet ettikten sonra senden benden de üstün. Onun için hiçbir zaman Enfusunuzda farkta, afakınızda cemde olunuz diyoruz. Afak, cem, enfusta farklı olmak demek, eksikliklerin varsa bunların izalesini yap. Yok et. Ama afakta ise Ahmet'i ayrı, Mehmet'i ayrı, ötekini fakir, ötekini zengin, bulsun bilgisiz, bunu alim görme. Cenab-ı Allah'ın her bir varlıktaki tecellisi ona aittir. O isterse en aciz görmüş olduğun bir varlığı senden benden de üstün yapıverir diyor bu ayet-i kerime. Onun için hiçbir zaman aslını unutma. Senin aslın bir damla sudur. Bu teşekkülünü, bu irfaniyet ve kemalete sahip olduysan Allah'ın lütfuyla oldun. Cenab-ı Allah sendeki bu tecellisini senden, sendeki olan o lütfeden seni yaratmasıyla, güç ve kuvvetiyle yarattı. Bunu da unutma ve ona göre hareket et diye ikaz ediyor bize bu ayet-i kerime.